Şimdi şu arazi ekme zamanını beklememiz lazım. Abicim şu an bunu oynuyorum. Nasıl yani geleyim derken? Mod topluyorum derken. Tarlaların üstüne ne uçuyorsunuz lan? Lan batacağız lan. Ne modu? Ne modu topluyorsun? Hadi şu kış bitsin bir artık. Keten, kara buğday. Biraz kara buğday alsam. 200 yapsak. Çünkü hayvanlara yem yok. Siz ne yiyorsunuz? Soya. Ya abicim onu kendin karar ver. Ben karar veremem ki. Senin ne seveceğini bilemem yani. Ne server mi kurdun da? Altıncı, üçüncü ayın altısı. Dördüncü aya doğru kar kalksa. Baytar çağır. Buna bile para ya. Oğlum veteriner var şirketimde. Onlara bile para ödüyoruz biz. Tarla. Ha şura. Tarla değil ha. Sera değil mi? Sürekli kaynak yok uyarısı ölüp duruyoruz. Hadi be şu Nisan bir bit aman Mart bir bitse.
Yani server'ı aman modları kendi kafana göre yapacaksın abicim. Ben bilemem ki. Neyi seversin, neyi sevmezsin. Hangi mod hangi modla çakışır bilmiyorum ki ben. O konuda uğraşmıyorum çok çünkü. Siz boş ver kalın öyle. Hadi Nisan ayı gel artık hadi. Aslında şuranın keşke kenardan başlasaydık. Ama kenarda yok ki şurada zaten. Lan bu alana nasıl sığacağız ya? 16'sı oldu. 17'si hadi bir günler hızlı geçmiyor daha. 600 binimiz kalmış. Hayır şular sayesinde biraz yaşıyoruz. Şuraya da mı alsam birkaç tane ya? Buranı keçi. Buraya da keçi alsam. Aynen keçilerin getirisini yükseltelim. Yani biraz durumumuzu zorlayacak ama başka çare yok. Çim full var yani getirsinler. Heh, İlkbahar gelmiş. Heh, tamam. Bura direkt ekilecek şimdi. Bura ekildi mi köşeye döneriz. En azından şu görev de bitmiş olur. Şey işçiler de gelecek şimdi. Ha, gelmeye başladı bir bir. Bunda kimse yok da şunda var. Anam yağmur yağdı direkt.
Hah, şimdik. Sürülmeye başlanıyor tarlalar işte. Şey ne yapıyor bu? Ekiliyor. Bu önce bir sürülüyor. Bunları bekleyeceğim ben. Bakayım bunlar ne zaman ekilecek. Şunu, şunu sat. Şunu sat. Tabii. 600 binin üstünde duruyoruz ama zar zor duruyoruz. O 600 bini garantilememiz lazım. Artık 600'ün altına düşmemem lazım. Şöyle bir tık öncelik verdik ama bekleyecek o zaman sırası. Bak şimdi. Sat, sat, sat. Full keçi sütü. İnek ve keçi sütü. İnek sütü daha çok peynir oluyor. Keçi sütü hepsi. Keçi sütü direkt gidiyor. Hadi be. Ben şuraya da bir yol çekek de. Hadi artık gelin de şunu. İnek sütü dursun. Başka ne satabiliyoruz şunu? Hadi ama hadi. Hah. Bir tanesi olsun ekiliyor en azından.
Saymıyor ama İnşallah sayar. Hah, biri ekildi en azından. Kara buğday gitti. Sırada şu iki tarla kaldı. Hemen büyüdü lan. Bir saniye, şu su kuyuları vardı burada. O ne işe yarıyordu? Ne bileyim, bundan su mu çekiyor? Da şuralara da koyayım birkaç tane. Buraya zaten koysam hepsini kapsayacak neredeyse. Belki etki ediyordur. Hadi çocuklar, hadi şunları ekin. Yumurta. İnek sütü. Gel, of, inek sütü bayağı etki ediyormuş. İyi, şununla 10.000 oldu. Bir 10.000 daha geldi. Gene bir 600 binin altına düşecek eminim buna. Hadi be, şunu ektiniz işte, sıra bunda. Oğlum bir tane traktör kiralayacağım ya. Ne yapayım?
Son tüm kiralanmış araçlar hepsini göndereceğim. Dediğim gibi hala şeyi bekliyorum ya. İsmi nedir onun? Görevler şeyi bitsin. Onar. 8000 de buna. O ne be? Tuk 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 yapıyor. 7 60. Hadi be şuraya bir gelip biçecek aman ekecekler ya. Tek şey o biliyor musun? Full değil mi lan? Full. Nisan bitmeden fulleniyorlar herhalde. Ha şunu da bir gelip ekiyor. Sonunda be yavrum. Sonunda be yavrum. Allah Allah. Şu ikisi kaldı. Allah bilir kaç günde büyüyecek ama bu. Bak şunun 67 günü kaldı. 627 diyor. Yerinde bir hıyar sat. Bunu sat. Bunu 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 sat. Hadi bir 100 bine, hadi bir 700 bine çıksak 100 bine ne? Aha biri daha bitti. Geriye kaldı 2 2 2 2 2. Şuna şu kaldı. Bak şey var. Hah. Hadi hadi hadi. Aferin hadi gelin ekin bunları. Geliyor herhalde. Ha, bunu da ekerse bu ne? Buğday bu ne? Yulaf.
Yönetmek daha kolay ya. İçinde yapmaktansa yönetmek daha kolay oluyor. Yerin dibi dik atmış. Bir saniye. Heh. Hadi orada ekilsin. Orada ekildi. Son bir tane kaldı değil mi? Onu da kendiniz çözün. Ondan ben çözeyim bulacağım. Ot kıran ilaçlanıyor diyor. 570'lere düştük. İstediğim şeyin üzerinde bir türlü kalamıyoruz ya. Ah, ah hududu diyecektim. Ah hududu değilmiş. Hadi ha tamam, o da ekildi. Hop hop izliyoruz. Hadi koçum sen kimsin? Vay be Cemre'ye bak. Haşim Cemre. O da tamam. En az 5000 buğday, 2000 yulaf, 1000 çavdar ve 1000 kara buğday topla. O zaman maksimum ne kadar bekleyeceksin? 51, 89, direkt 90 gün oldu. 102 gün oldu. 105 gün beklesen.
Yani bu demek 60 60 90 2 ay. 60 60 ne ya? 30 30 60 2 ay. Bir 30 daha 90 3 ay. 3,5 ay. Yani Mart, Mayıs'tayız. Nisan, Mayıs, Haziran. Ta Temmuz'a kadar bekleyecek. Temmuz'da istediği şeyi ekini vereceğiz. O da batmazsak. Son onu reçeli onu azıcık atalım. Atek tutek biz sizi. Şekere atek biz sizi. Aşama babam geliyor da. O lazım, onu geç. Neler lazımmış? <laughs> 1500 olsun. Oha, tüm sorunlar çözüldü. Al lan bu sefer. Hepsini alıyorum. Al. Al rahat et. Al çoluğumu çocuğumu yedin oyun doymadım. Şunu sat. Şunu sat. Bunu, bunu, bunu. Çok merak ediyorum. Hangi hayvanın şeyinde onu kullanıyoruz? Hiçbirinde. Kullanıyoruz mu? Kullanmıyoruz. Yerin dibi dik atmış. Buna ne yapılması gerekiyor? Büyüyor zaten. Buraya araç yok ki. İlaçlanması gerekiyor. Buna gelen var. Birazdan bunlara da gelen olur. Mevsimlik işçi daha güzel bence. Birkaç mevsimlik işçin olacak. Şeyde çalışacak. Seralarda. Fabrika işçilerin zaten ayrı olacak. Valla.
Yani fabrika işçilerin bir yerde olacak. Bakın çünkü fabrika ne var? Bak şu var. Meyve işletme, sonra süt işletme, işleme, meyve işleme. Başka ne vardı fabrika? Sonra yaparsan sebze işleme, sonra mezba, değirmen vesaire. Yani bir sürü şey var aslında.